Anne! Anne aç kapıyı! Anne hepsi yalan de iftira de anne! Anne! Doğru mu? Kullandın mı beni?
İçeri gir hemen. Bana başkalarının olduğu yerde anne demeyeceksin demedim mi?
Ya sen onu bırak. Doğru mu söylüyorlar? Sen bana test mi yaptırdın? İliğim derine uyacak mı diye baktırdın mı? Anne cevap ver.
Bu ne öfke Feride Hanım? İhmalinin hıncını benden mi çıkartacaksın?
Siz de işin içindeydiniz. Annesinin kaderi donör olarak kullanmasına alet oldunuz değil mi? Neden yaptınız bunu? Neden?
Kader. Kader sakin ol. Hiçbir şey sandığın gibi değil.
Anlat o zaman. Yapmadım de. Seni de derin kadar çok seviyorum de. Onu tedavi ettirmek için değil, seni sevdiğim için yanıma aldım de. Anlat anne ne olur. O testleri sana yaptırmadım de. O testlerden haberim yok de anne ne olur anlat. Anne beni inandır anne ne olur inandır beni.
Kader sessiz ol. Derin duyacak. Lütfen.
Öyle değil mi? Sen beni hiç sevmedin. Daha üç günlükken çöp gibi fırlatıp attın. Bir daha hiç düşünmedin bile. Eğer öbür kızın olmasaydı beni yanına almayacaktın.
Hayır. Hayır, seninle konuşmaya başladıktan sonra Derin'in hasta olduğunu öğrendim.
Peki. Peki öyle olsun. Bana test yaptırdın mı?
Eğer iyiliğim uymasa beni yanına almayacaktın. Bana kızım demeyecektin, beni sevmeyecektin.
Hiçbir şey basit değil. Lütfen beni anlamaya çalış.
Ya hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Ya hayır ya.
Hayır yapma. Kader lütfen yapma. Hayır, sakin ol. Ne olur beni affedersin lütfen yalvarıyorum.
Hoş geldiniz.
Ne oluyor Gülay?
Kader geldi. Banu Hanım'la tartışıyorlar.
Lütfen beni anlamaya çalış. Sakin ol.
Kader, Kader yapma. Kader Sedat duyacak, beni mahvedeceksin. Ya asıl sen beni mahvettin. Sen benim kalbimi paramparça ettin. Bak, sen beni un çuvallarının arasına bıraktın. Ben seni affettim. Sen beni yıllarca kimsesiz bıraktın. Ben yine seni affettim.
Kader.
Öz annem olduğun halde Banu abla dedirttin. Yine seni affettim. Ama ben bunu affetmeyeceğim. Ben bunu nasıl affedeyim? Bana nasıl kıydın anne?